İkinci sorumuz, aşağıdaki mastarlardan hangisi sülasi mezit babtan türemiştir? Evet, burada artık sülasi demiyor, sülasi mezit diyor. O zaman ben 3 harfli bir fiile eklenen ya bir harf eklenmiş veya iki harf veya üç harf eklenerek ziyade yapılmış o bablardan birini bulmam lazım. O bablara ait bir fiili bulmam gerekiyor. Şıklarda A şıkkına bakıyorum. Suubetun. Hemen bu mastarın türediği fiilin mazisini bulmam lazım. Saube müzarisi de yes'ubudur. Saube yes'ubu. Eğer fiilimiz mazide aynel harfi ötre, müzaride de aynel harfi ötre ise bu fiilimiz sülasi mücerredin 5. babından türemiş demektir. O zaman A'yı eledim. Rükûb mastarı rakibe yerkebu şeklinde rakibe mazide aynel harfi esre, müzaride aynel harfi üstün. Yani kaçıncı babtan? Sülasi mücerredin dördüncü babından türemiştir. Rakibe yerkebu, alime ya'lemu gibi. Bu da sülasi mücerretten türediği için eledim. C şıkkı şükrün. Evet, şekera yeşkürü. Şekera birinci mazide kef aynel harfi fethalı. Müzaride yeşkürü. Yeşkürü aynel harfi ötreli ise nasara yensuru gibi sülasi mücerredin birinci babından türemiştir. Kıraetun kara'e yakra'u. Kara'e mazide aynel harfi üstün. Yak ra'u müzaride aynel harfi üstünse, her ikisinde de üstünse bu da sülasi mücerredin üçüncü babından türemiştir. Yani birinci babtan, üçüncü babtan, dördüncü babtan ve beşinci babtan fiillerimiz var. Tabi burada arkadaşlar rubai mücerred de koyabilirdi. Mesela dahraca yudahricu dahraceten şeklinde rubai mücerred bir fiilden türeyen mastar da koyabilirdi. Dikkat edelim. Ama E şıkkına bakıyorum. İhsan, ihsanun. Evet, bu fiilimiz, bu mastar hangi fiilden türemiştir arkadaşlar? Sülasisi hasune olan, hasune yasune olan fiilin kendisine evveline bir hemze getirilerek if'al babına Nakledilen bir fiilden türemiştir. Ehsene mazisi ehsene, müzarisi yuhsinu. Ehsene yuhsinu, bunun mastarı da ihsandır. Yani sülasi mezitten türemiş bir mastardır. İhsan, iyilik etmek. Ehsene yuhsinu ihsan. Ekrame yukrimu ikram. Ahrace yuhricu ihraç, ihraç etmek. Edhale yudhilu idhal, idhal etmek, girdirmek gibi arkadaşlar. İf'al babının alameti evveline bir fethalı ama mutlaka fethalı, evveline mutlaka bir fethalı hemze getirilerek mazisi dört harfli olan fiil türüdür if'al babı ve if'al babındaki hemze hemze-i kat'idir. Ne surette olursa olsun mutlaka o hemze okunmak zorundadır. Cevap E şıkkı. 3. Aşağıdaki mastarlardan hangisi yapısı bakımından diğerlerine göre farklıdır? Farklı diyorsa arkadaşlar ya 4 tanesi sülasidir, bir tanesi sülasi mezittir. Ya 4 tanesi sülasi mezit, bir tanesi sülasidir. Ya da arkadaşlar ya da 4 tanesi mastardır. Mastardır. Bir diğeri mastar değildir. Veya tabi farklı diyorsa kelimelerden çıkarmamız veya mastarların nev'ileri vardır değil mi arkadaşlar? Nedir mesela? Mastarı nev'i var. Nev'i. Mastarı işte merre var. Mastarı yapma mastar dediğimiz yapma mastar, yani mastarı sınai yapma dediğimiz sınai mastardır. Evet. Mimli mastar. Mimli mastar var. Mimsiz mastar var. Yapısına bakacağız arkadaşlar. Dört tanesi aynı, biri farklı olacak. Peki. A'ya bakıyorum. Mes'uliyetun. Se'ele yes'elu. Sülasi mücerredin 3. babından. Se'ele yes'elu. Sual. Evet, sail soran, mes'ul arkadaşlar. Mes'ul ismi mef'ulün sonuna y ve kapalı t getirilerek ne yapmış burayı arkadaşlar? Yapma mastar, sınai mastar. Diğer bir ismiyle cali mastar da deniliyor. Sınai mastar yapmış. Evet, burası sınai mastar türüdür. Sınai mastar. Ne oldu anlamı? Mes'ul sorumlu, görevli. Mes'uliyetin sorumluluk. Sorumluluk anlamına geldi. Sorumluluk. Mefsede arkadaşlar. Fesede yefsedu. Fesede yefsedu. Mefsedetun. Mefsedetun. Bu da arkadaşlar mimli mastardır.
Mimli mastar. Evet, mefsede, mef'aletun vezninde gelen bir mimli mastardır. Mev'idun, vaade, vaade müzarisi ye'idu, ye'idu. Mimli mastarlar yapılacağı zaman arkadaşlar, eğer fiil ikinci baptan geliyorsa o zaman o mimli mastar mef'ilun vezninde yapılır. Mef'ilun, yani aynel harfi esreli bir şekilde yapılır. Mev'idun. Yine bu da mimli mastardır. Mahracun, ama eğer ikinci baptan gelmiyorsa fiil, o zaman mef'ilun değil mef'alun vezni üzerine gelir. Mef'ilun değil, o zaman mef'alun vezni üzerinde getirilir. Mimli mastar, yani aynel harfi fethalı bir şekilde getirilir. Haraca yahrucu birinci baptan. Evet, bunun mimli mastarı mehracun. Mehraç bir çıkış, bir çıkış yeri anlamında veya bir çıkış, çıkmak anlamında. Mehraç, çıkış bulmak, bir çıkış yeri bulmak anlamında. Evet, mehraç şeklinde. Bu da mimli mastardır. Müktesebun. Evet arkadaşlar, müktesep iktesebe fiilinden, şurayı bir temizleyelim. Bu fiilimiz iftial babından gelmiştir. İktesebe, yektesibu iktisab. Sülasisi kesebedir. Kesbetme, çalışma, kazanma anlamında. Hemen bilgiyi aklımıza getiriyoruz. Sülasi fiilden yapılan mimli mastarlar mef'ilun ya da mef'alun vezni üzerine geliyor. Ama sülasi mezitten getirilecek mimli mastarlar o fiilin ismi mef'ulüdür. Yani sülasi mezit bablardan getirilen ismi mef'uller hem ismi mef'ul yapısındadır ama aynı zamanda o fiillerin mimli mastarlarıdır. Yani sülasi mezit fiillerin ismi mef'ulleri aynı zamanda o fiillerin mimli mastarlarıdır. Mimli mastarları kabul edilir. Müktesebun diye aynel harfinin fethalı getirilmesi de bu yüzdendir. Zaten esreli olsaydı müktesip diye bu artık ismi fail olacağı için asla mimli mastar olamazdı. Dolayısıyla burası da arkadaşlar mimli mastardır. Bu kuralı unutmayalım. Sülasi Mücerret, sülasi mücerret fiillerin mimli mastarları mef'ilun, mef'ilun ya da mef'alun, mef'alun ya da mef'aletun vezninden getirilir. Mef'aletun, mefsedetun gibi. Ama sülasi mezit, sülasi mezit 3 harf üzerine ziyade harf edilerek oluşturulan fiillerin mimli mastarları o fiillerin ismi mef'ulleridir. Diğer bir ifadeyle sülasi mezit fiillerin ismi mef'ulleri aynı zamanda o fiillerin mimli mastarlarıdır. Burada da mimli mastar olarak kabul ediliyor. A şıkkındaki mesuliyetun diğer dördünden farklı olarak yapma mastar dediğimiz sınai mastardır. Sınai, diğer bir ismiyle cali mastardır. Farklı olan A şıkkıdır. Ve sorumuzun doğru cevabı. 4. Aşağıda verilen mastar vezin eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Veznimiz fealun, mastar salahun, salaha yaslahu. Birinci baptan salaha yaslahu, salahun. Doğrudur. Arkadaşlar bunları tabii çok çok tekrar ede ede işte cümlelerde, metinlerde kullana kullana arkadaşlar aklımızda kalır. Mastarları bu şekilde vezinleri aklımızda kalır. Salahun. Bu hiçbir zaman saluhun olmaz. Sulh, sulh şeklinde de gelebilir. Bir fiilin mastarı sadece bir vezinden gelecek diye bir şey de yok arkadaşlar. Birkaç vezinden de gelebilir. Mesela eğer faalun vezni verip sulhun deseydi sulhun olmaz. Sulhun fu'lun vezninde gelen mastardır. Fu'lun. Burada vezne uyması lazım. Mesela B şıkkına bakıyorum. Fuul demiş. Duhul. Doğru mu? Fiilimiz dahale fiilidir. Bunun mastarı dahlun da gelir. Ama dahlun gelse o zaman vezni arkadaşlar fa'lundur. Vezni fa'lundur. Duhulun vezni fuulundur. Bu da doğru. İmtihan iftial babından nakledilmiş. Mastarı iftial, imtihan doğru. Sülasisi mehanedir. Denemek, sınamak anlamında. Mehane, iftial babına mastar imtihan doğrudur. Tefaul babından nakledilmiş bir fiil. Setera fiilini tefaul babına naklediyorum. Evveline bir T, bir de aynel harfini şeddeliyorum. Tesettera. Yetesetteru, tesettür. Tesettera, tesettür. Tefeale, tefaul. Mastarı tefaul.
Tefauldür vezni. O vezne uyan tesettür de arkadaşlar. Doğru eşleştiği için bu da bir sıkıntı yok. Ama C şıkkına bakıyorum. Fa'lun demiş. Alime ya'lemu ilmun. Alime ya'lemu ilmun. Almun diye bir şey yok arkadaşlar. Alemun olsaydı mesela zaten bu yüzden aynel harfini sükün vermiş. Eğer aynel harfi sükün olmasaydı o zaman bunu alem şeklinde de okumak mümkündü. Alemun, alem işaret, iz anlamında. Sükün getirdiği için ilmundur bu. İlmun bilmek, ilmun kelimesinin yani mastarının vezni faulun değildir arkadaşlar. Fiilündür. Burada mastar vezne uymadığı için sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.